Evet, merhabalar arkadaşlar. Bu soru tarzını şu şekilde çözeceğiz. altı üzeri iki x. altı üzeri iki x nedir? otuz altı x'tir. O zaman şöyle yapalım. otuz altı x bölü burası altı. Şuradan eksi bir gelir. Bölü altı eksi otuz altı üzeri x bölü otuz altı eder. Buradan paydaları eşitleyelim. Bunu altı ile çarpalım. Ne yapar? Şuraya tekrar edelim. altı çarpı otuz altı üzeri x eksi otuz altı üzeri x bölü otuz altı bölü on sekiz üzeri iki x. Buradan ne çıkar? altı, beş. beş bölü dört yani. Şuradan tekrar edelim. beş çarpı otuz altı üzeri x bölü otuz altı. on sekiz üzeri x de bir bölü altı üzeri iki x çarpı üç üzeri iki x. Bu da otuz altı üzeri x yapar arkadaşlar. Bununla bu sadeleşir. Yani burası gitti. Eşittir beş bölü dört. Geriye ne kalır? Şuraya yazalım. beş bölü otuz altı çarpı bir bölü üç üzeri iki x eşittir beş bölü dört. Şununla da şu sadeleşir. Geriye ne kalır? bir bölü üç üzeri iki x. Bu da otuz altı da karşıya gider. otuz altı bölü dört. Buradan da burası ne çıkar? dokuz. bir bölü üç üzeri iki x eşittir üçün karesidir. Şurayı tekrar edersek üç üzeri eksi iki x eşittir üç üzeri iki eksi iki x eşittir iki, x eşittir eksi bir. Bizden ne soruyor? X'i soruyor. X cevabımız beş. Soru düzeyimiz B E.